Son günlerde peş peşe gelen zehirlenme vakaları Türkiye'nin gündemine oturdu. Gıda denetimlerinin artırılması için İstanbul Valiliği de harekete geçti. Artık işletmelerde yirmi dört saat boyunca görüntü ve ses kaydı alınacak. Peki özel hayatın gizliliği ne olacak? Ayrıntılar haberimizde.
Dışarıdan mümkün olduğunca yemek yememeye gayret ederim.
Kolay kolay hiç yemiyorum. Yememeye de çalışıyorum. Su bile insanı düşündürerek aldırıyor.
Küçük termoslar var böyle, artık benim çayı dolduracağım. Geçeceğim, banklarda oturacağım.
Son dönemde peş peşe gelen zehirlenme vakaları tüketicileri tedirgin ediyor. Ama artık denetimler artıyor. İstanbul'daki işletmelere yirmi dört saat ses ve görüntü kaydı alma zorunluluğu getirildi.
Mükemmel bir karar, daha önce alınması gereken bir karardı.
Sağlığın birebir etkilendiği bir yerde ses kaydı, görüntü kaydının olması yaşanacak durumları en azından en aza indirir. Zaten elli kamerayla yirmi dört saat boyunca biz canlı görüntü alıyorduk burada. Bunları da iki ay kadar saklıyorduk.
İşletmelerde mutfak içerisinde artık yedi yirmi dört esasıyla görüntü ve ses kaydı alınacak. O görüntüler işletmelerde otuz gün süreyle muhafaza edilecek.
Bu yönde bir karar iyi olmuş. Güvenilir bir şekilde en azından insanların güveni de artacak.
Kamera alınmasına karşı değilim. Ama ses konusunda dediğim gibi kesinlikle hukuksal bir tabanda açıklanması lazım.
İşletmelerde uygulanacak bu karar tüketicileri ikiye böldü. Kimi ses kaydının alınmasını kişisel hakları ihlal olarak değerlendiriyor, kimi olumlu karşılıyor. Peki hukuk bu konuda ne diyor?
Kapalı ortamda ses ve görüntü kaydı alınması K V K K anlamında suç teşkil edebilir. Eğer bir yerde görüntü ve ses kaydınızın alınmasını istemiyorsanız mutlaka burada ses ve görüntü kaydı alınmadığına emin olmanız, eğer alınıyorsa da buna izin vermediğinizi beyan etmeniz gerekmektedir.
Öte yandan İstanbul Valiliği il genelinde Gıda Denetim Komisyonu kurup yirmi dört saat aralıksız gıda denetimi yapacak. Gıda satışı yapan işletmelerde satılan ürünlerden numune alacak. yetmiş iki saat boyunca ürünü muhafaza edecek.
Zaten biz birçok kullandığımız ürünlerden uzun süreli gerektiği e, saat aşamalarında yetmiş iki saat gibi e, muhafazaları yaparak onları biz elimizde bulunduruyoruz.
Bu işletme için de kendini güvence altına alır. E, tüketici yani bizler, sizler, bizler de kendimizi güvence altına almış olabiliriz.